Moondicator, kişiselleştirilmiş indikatör algoritması.
Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır sözünü verdiğimiz gayrimenkul programımızda karşınızdayız. 2021 yılında gayrimenkul fiyatları ne olacak? Fiyatlar düşecek mi yoksa yükselecek mi? Dolar veya altın bozup gayrimenkul alınır mı? Hepsini konuşacağız. Bu arada Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağı yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ, nasılsın?
İyiyim Oytun. Senin de söylediğin gibi bugün biraz daha kripto dışına çıkarak ekonominin farklı bir alanıyla alakalı bir video ile izleyicilerimizin karşısındayız. Şimdiden şunu dipnot olarak belirteyim. Bence çok da kriptodan çıkmış sayılmayız. Çünkü malum önümüzde Bitcoin'in gideceği boğalar, altcoin'lerin yapacağı alt sezonlar var. Bir noktadan sonra kanalımızın kripto yatırımcıları da artık bir ev almak lazım bu kadar karla diyecekler. O yüzden onların da ilgisini çekeceğini düşünüyorum bu videonun.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Şimdi bir kere direkt şuradan başlayalım. 2020 yazında gelen düşük faizli kredi kampanyasıyla beraber emlak sektöründe gerçekten korkunç bir hareketlilik gördük. Öyle ki sadece Temmuz ayında TÜİK verilerine göre Türkiye genelinde satılan konut sayısı 229.357 adet. Bu rakam bir önceki yılın Temmuz ayına göre %124 daha fazla. Gerçekten çok yüksek bir artış.
Evet, gerçekten tabii ki bunun biz fiyatlarda da yansımasını gördük. Çok ciddi bir talep olduğu için fiyatlarda da tam manasıyla her ekonomik koşulda olduğu gibi bir şey talep artarsa fiyat da doğal olarak arttı, uçtu, gitti. Tabii burada bunun en büyük sebebi zaten malum devletin zararına verdiği krediler oldu. Çok ciddi miktarda ucuza kredi dağıtıldı. Bu noktada tabii ki kimler karlı çıktı, kimler iyi yatırım yaptı diye bakacak olursak en başta hem bu ucuz krediden faydalanıp hem de bu talep patlamasıyla fiyatların daha yükselmeden alabilmiş olanlar, bu kampanyayı ilk dönemden yakalayanlar tam ballı kaymak oldu. Onlar için ciddi manada iyi bir kar oranı yakalandı. İleriki dönemlerde ev fiyatları yükseldikçe gene bu krediden alanlar için de çok zararda oldukları açıkçası söylenemez. Eğer hakikaten kredi, yani nakitle ev almak gibi bir durumu olmayan için daha yüksek fiyatlara ev almak bile o kredilerde çoğu durum için uygundu. Ha tabii burada maalesef her sektörde, her piyasada olduğu gibi burada da 1 liralık şeyi 3 liraya satmaya çalışıp da piyasanın dengelerini bozmaya çalışanlar veya tutturabildiğine yapanlar oldu mu? Oldu. Zaten bunu özellikle Twitter'da, işte sosyal medyada her yerde görüyoruz. İnsanları isyan ettirecek zamlar da yapıldı. Ama ben pek çok gözlemlediğim, yani bu işi ben sürekli takip ediyorum en azından o internet ortamlarında fiyatlar nereye gidiyor diye. Böyle faiz zam yapanların ciddi bir kısmı da satamadı. Şu an o evler ellerinde kaldı.
Sonuç olarak alacak adam da aptal değil. Bir şeye, 1 liralık şeye hesabını yapıp tamam belli bir noktaya kadar biraz daha fazla verebildi ucuz krediyle ama şimdi sen 1 liralık şeyi 3 liraya satmaya çalışırsan piyasa koşulları gereği satamadın ve ciddi miktarda o ev sahipleri için zararda bekleme dönemi başladı. Ha tabii o dönem en karlı çıkanlar dediğim gibi ucuz krediyle ucuzdan ev alabilenlerdi. Şimdi tabii geliyoruz 2021 yılına doğru gideceğiz. Peki bundan sonra neler neler olacak?
Şimdi oraya geçmeden evvel şöyle bir arkamızı toparlayalım. 2020 yılındaki verileri doğru bir şekilde anlatalım ki 2021'e net bir şekilde düşüncelerimizi ortaya koyalım. Şimdi yine TÜİK verisine göre ev fiyatları arttı dedik de ortalama ne kadar yükselmiş? Bir de ona bakalım. 2020 Eylül ayını baz aldığımızda İstanbul'da bir yıllık konut fiyat artış oranı %25.7 oldu. Tabii bu ortalama bir %25.7. Sizin bulunduğunuz yere göre bu oran kesinlikle değişecektir. Açıkçası benim bulunduğum lokasyonda bundan daha fazla artış oldu diyebilirim. O yüzden biz buna ortalama %30 diyelim. Bunlar TÜİK verisi tabii bu arada. Şimdi bir de şuna bir bakalım. O kadar iyi bir yıl geçirdi. Fiyatlar çok yükseldi denilen emlak sektörü mü 2020'de daha fazla, bir daha giriyorum buraya. Şimdi bir de şuna bir bakalım. O kadar iyi bir yıl geçirdi. Fiyatlar çok yükseldi denilen emlak sektörü mü 2020'de daha fazla kazandırmış yoksa dolar ve altın mı? Yine verilere bakalım. Eylül ayını baz alarak emlaktaki artış oranı yıllık %25 TÜİK verisine göre demiştik. Biz %30 alalım diye demin söylemiştik. Peki altına yatırım yapanlar aynı süre zarfı içerisinde ne kazanmış? %70. Dolara yatırım yapanlar aynı süre zarfı içerisinde TL bazında ne kazanmış? %39. Şimdi bu oranlara baktığımız zaman emlak piyasası 2020'de TL bazında kredi indirimlerinde etkisiyle güzel kazandırmış gibi gözükse de emlak almayıp parasını altına yatıran bir kişi emlakta edeceği karın iki katından fazlasını kazanmış durumda. Burada tabii bir de altın ve dolar haricinde bitcoin ve kripto paralara falan girersek o oran 5 katına falan çıkar. Şimdi bunu o yüzden bir kenara koyalım.
Evet ama ben burada hemen bir şerh düşmem lazım bu hesapla alakalı. Genelde bu hesap yapılırken şey söylüyor, tamam dolara yatırsaydın daha çok kazanırdın söyleniyor ama bu yıl satılan evlerin çoğu olmayan parayla satıldı. Öyle bir durum var. Yani normal şartlarda zaten adamın dolara yatıracak o kadar parası yoktu. Devlet geldi çok ucuz bir şekilde para verdi. Yani olmayan parayla ev alındı. O yüzden ben o karşılaştırmanın çok doğru bir karşılaştırma olmadığını düşünüyorum.
Şimdi orada o zaman şuna döneceğiz. İki tür yatırımcı vardır. Bir ev almak için alan, iki yatırımlık için alan. Birazdan ben oraya da geleceğim. Oradaki verileri de söyleyeceğim. Bunlar yatırımlık alanlar içindi bu veriler.
Tamam.
Bir de oturmalık alanlar var. Oraya birazdan geleceğim.
Tamam.
Tamam, senden devam edelim peki.
Ha, benden devam edelim. Edelim. Şimdi tabii bu noktada sen güzel veriler verdin. Bunu bir de piyasa açısından bu şeyden devam edelim o zaman. Oturmalık alanlar mı yoksa bu yatırımlık alanlar mı kısmından biraz daha devam edelim. Bu satış patlamasıyla beraber İstanbul için ideal kira çarpanı ciddi miktarda yükseldi. Sonuç olarak özellikle oturmak için ev alanlarda normal şartlarda işte kabaca 18-20 yıl olması gereken kira çarpanı bir son zamlarla beraber 30 yılın üzerine çıkmaya başladı ve piyasada belirli bir dengesizlik başladı.
Kesinlikle. Hı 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 hı.
Tabii bu da ya bir noktada şimdi 2021'e daha gelmedik ama her piyasa kendi içinde böyle piyasa realitesinden uzaklaştıkça gerçekleşmeye, yani daha realist yerlere gelmek zorunda. Ya sürekli bir şekilde yükseliş olmaz. Bu noktada bu ideal kira çarpanının daha makul yerlere gelmesi için ya kiraların artması lazım ya da ev fiyatının düşmesi lazım ki günümüz ekonomik koşullarında da uzun vade baktığımızda bu fiyatlardan büyük ihtimalle ikinci seçenek olan ev fiyatlarının düşmesi daha yakın gözüküyor.
Şimdi ben birazdan o konuya gireceğim, kira çarpanı konusunda, ama orada parantez içerisinde şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Her zaman kira fiyatları esastır. Yani ev fiyatları yükselip eğer kira fiyatları yükselmiyorsa burada çok büyük ihtimalle ev fiyatları kira çarpanı, yani kira baz alınıp ev fiyatları o oranda düşüş gösterir. Genelde bu böyle olur. Peki şimdi bundan evvelki durumun resmini biraz çizmiş olduk. Peki bundan sonra fiyatlar ne olur? Emlak fiyatları ne yöne gider? Şimdi yavaş yavaş altı istiyorsan buraya doğru biraz gelelim. Öncelikle şunu belirtelim. Konut satış sayısıyla emlak kredi oranları ters orantılıdır. Yani konut kredisi yükseldikçe evlerin satışı azalır. Çünkü Türkiye'de ipotekli satış gerçekten çok yüksek oranda gerçekleşiyor ve faiz arttıkça insanlar bu kredileri normal olarak çekemiyorlar. Veya bu kadar yüksek faiz ödemek istemiyorlar ve çekmiyorlar. O yüzden konut kredi faizi bu geçtiğimiz yaz 0.64'e inince büyük oranda konut satış patlaması yaşandı. Yani faizlerle satış sayısı ters orantılı. Şimdi buradan şunu söyleyebilirim. Türkiye'de artık 0.64 faizle kredi verilmesi bir hayal. Ya bundan sonra ben bir daha 0.64 ile kredi verileceğini hiç zannetmiyorum. Zaten o dönemde de devlet bankaları, demin sen de söyledin, görev zararı yazarak bu kredileri verdiler. Çok da istekli zaten değillerdi bankalar açıkçası bu kredileri vermeye. Türkiye'nin şu andaki geldiği faiz durumu ve önümüzdeki süreçte bu faizlerin muhtemelen giderek artacağını da göz önünde bulundurursak artan kredi maliyetinden dolayı ev satışlarında giderek bir düşüş göreceğiz diye düşünüyorum 2021 yılında.
Zaten şu anda yani yıl %1,5 seviyelerine geldi ki bu noktada şuna bakmak lazım. Şimdi parası olmadan ev almaya niyetlenen biri işte 1 lira borç karşılığında 2 liradan fazla karşılık ödemeyi göze alır mı? Almaz. Böyle bir durum var şu anda. Zaten şeye bakmak lazım bir kere. Ev fiyatları ne zaman yükselir?
Bunun cevabı, temel cevabı nedir? Talep artınca yükselir. Peki talep neye göre artar?
Hı hı.
Ya alım gücü artar ülkede ya da alım gücü artmasa bile faizler çok düşük olur senin söylediğin gibi. Yani borçlanma imkanı artar. Şimdi 2021'e özellikle ilk çeyreğe bakıyoruz. Bir alım gücümüz artacak mı bizim? Ne bileyim, enflasyonda büyük bir düşüş, Türk lirasında ciddi bir değer kaybı bekliyor muyuz? Beklemiyoruz. Şimdi ikinci şıkka geldiğimizde faizlerde çok ciddi bir düşüş bekliyor muyuz? Tam aksine doları tutabilmek için daha fazla faiz artışı yapılması bekliyoruz.
Yükseliş bekliyoruz.
Yani talebi arttıracak, emlağa olan talebi arttıracak iki kriterin ikisi de ortada yok. Doğal olarak bu noktada bir fiyat artışı beklemelik bir durumda yok. Ha tabii burada şimdi şey kısmına gelmek lazım. Fiyatı yukarıya doğru etkileyeceği söylenen, genel olarak bunu karşı tezinde olanları da konuşmak lazım. Ya yeni girmeyelim ona.
Oraya girmeden şu diğer tarafı toparlayacak bir şey yok. Gir gir. Oraya girmeden ama şu diğer tarafı toparlayacak, destekleyecek bir veri de söyleyeyim.
Tamam.
Biz 2021 dedik ama zaten 2020'nin sonunda bunun etkisi gözükmeye başladı.
Hı hı.
Hemen TÜİK verisiyle de bunu destekleyelim.
Tabii.
Demin söylemiştim, 2020 Temmuz'da konut satış sayısı 229.357 iken 2 ay sonra, yani Eylül ayında, geçtiğimiz Eylül ayında bu sayı 136.000'e düşüyor. Aradaki fark ne? Faizler yükselmeye başladı. Şu an daha da yüksek. Muhtemelen bundan sonraki gelen veriler bu sayının da giderek aşağısında olacak ve düşen trend devam edecek burada.
Hı hı. Ya aslında şu an fiyatların düşmemesindeki, yani büyük faiz indiriminden sonra fiyatlar neden düşmedi? Ciddi bir miktarda stoklar eridi. Yıllardır bekleyen, satılmak için, iyi fiyattan satmak için satmayan, hem müteahhitler olsun hem hane halkı olsun çok iyi fiyatlardan evlerini sattılar. Bunu sattıkları için şu anda ortada belli bir arz azlığı var. Bu arz azlığı ne kadar sürer? Çok fazla sürmeyecek. Şimdi yeni konut arzı kısmı oldukça düşük olacak. Yani şu an herkes bunu söylüyor zaten. Nedir? Bu inşaatçıların yeni inşaat yapma iştahı yok. Tamam, iştahı yok ama sonuç olarak burada bu emlak sektörünü sadece yeni arz kısmı yönetmiyor. Bir de burada var olan, evini satmak zorunda kalacak olan, satmak isteyecek olan halk kısmı var.
Tabii.
Şimdi şöyle bir durum var. İşsizlik oranı ülkede gitgide artıyor. Korona bilmem ne derken ülkede ciddi bir miktarda ekonomik bir daralma mevcut. Vatandaş tasarruf yapmayı sürdürüyor. Yani herkes parasını harcamıyor. Gerekirse kenarda tutuyor. Neden? Nereye gideceğimiz belli değil. Covid sürer, bir şey olur, öyle olur, böyle olur. Ki bütün bunlar sürdüğü sürece ya bu var olan konut stoğu hızlı bir şekilde erimeyecek. Tam aksine yavaş yavaş eklenerek satmak isteyen ekleyecek, satmak isteyen ekleyecek. Alıcı olmadığı sürece o taraftaki Arz talep dengesi yavaş yavaş oturacak. Şu anda da var olan fiyatlar belli bir kademe, özellikle 2021'in ilk çeyreği, ikinci çeyreği döneminde düşeceğini ben o yüzden düşünüyorum.
Şimdi evet, sen alıcı kısmına geldin. Bir o perspektiften biraz bakalım bizi neler bekliyor. Şimdi ev almak isteyen iki farklı düşünce yapısı var. Birincisi yatırım için almak isteyenler, ikincisi de oturmak için almak isteyenler. Şimdi yatırım için almak isteyenlere bir bakalım 2021 yılında onları ne bekliyor? Şimdi yatırım için almak isteyenler açıkçası 2021 yılında çok büyük bir çekinceyle davranacaklar emlak sektörüne. Neden? Zaten geçtiğimiz yaz devletin bütün gücünü kullanarak, yani tankıyla, topuyla, tüfeğiyle, hani böyle amiyane tabiriyle kredileri 0.64'e indirmesiyle emlak fiyatlarında oluşan balon henüz inmiş değil. Bunun üzerine bir de ülkede yüksek faiz varken, dolar altın alıp başını giderken adam neden gidip ev alsın? Gider parasını faize koyar, altına koyar, dolara koyar. Zaten emlak sektöründe yüksek faizlerden dolayı bir talep darlığı olacak. İkinci kategori oturmak için ev almak isteyenler. Şimdi onlara ben açıkçası çok bir şey diyemem. Çünkü barınma insanın baktığın zaman en temel ihtiyacı. Ama bu kesim de ekseriyetle kredi çekerek ev aldığı için bu faiz ortamında bu düşüncelerini bir kez daha gözden geçirmek isteyecektir. Yani iki tarafta da emlak sektöründe 2021 yılında giderek daralan bir talep varlığı göreceğiz.
Ya ben zaten şey kısmına hiç girmedim bile. Yatırım amaçlı ev alma muhabbetine. Bu devirde yatırım amaçlı ev almak aşırı mantıksız bir şey. İstisnası nedir? Kentsel dönüşüm olan bir yerden ucuza kapatacak bir yatırım fırsatı görmüşsündür. Bir yerden metro geçecektir, onu erken kapatmışsındır. Bilmem ne, böyle. Bu tür spesifik bir sebebe dayalı alımlar dışında ben ev alayım da işte kira gelirim dursun bilmem ne diye yatırımlık ev alacak olan çok fazla çıkacağını düşünmüyorum. Döviz bu durumdayken, altında beklentiler bu yöndeyken, dünyada gidişat böyleyken zaten yatırım amaçlı ev çok makul bir şey değil. Ama tabii ki hane halkından insanlar sonuç olarak evleneni var, boşananı var. Bir şekilde eve talep elbet artacak. Ama ben ona çok da şeye de katılmıyorum. Şu şey mantığı vardır böyle. Bu tür tartışmalar hep oraya gider. Ya Türkiye'de her sene bu kadar adam evleniyor, bu kadar ev lazım diye. Yani o kendi içinde zaten bir denge içerisinde. O direkt olarak bu evlenme sayısıyla
Ya bir de her evlenen ev almak zorunda mı?
özdeşleştirilebilecek bir şey değil.
Kiraya çıkar yani. Çok mantıksız geliyorsa ödeme planı kiraya çıkar.
Ya bunun öleni var, işte taşınanı var vesairesi var. Yani bunca yıldır nasıl bir denge içindeyse bundan sonra da öyle bir denge içinde olacak. Keza hani bu dengeleri bozacak çok şey oldu bu ülkede. İşte bilmem kaç milyon Suriyeli geldi, onların barınma ihtiyacı oldu bilmem ne. Şu anki o en bozulmuş, en fazla talep olmuş halindeyiz. Yani bundan daha büyük bir talep zaten olması çok mümkün değil.
Evet, yani şu kira çarpanı konusuna da ben girmek istiyorum açıkçası. Sen biraz giriş yaptın demin. Geçtiğimiz yaz konut faizlerinin 0.64'e çekilmesiyle beraber öyle dengesiz bir fiyatlanma oluştu ki emlak sektöründe. Gerçekten oldukça bozuk bir yapı karşımıza çıktı. Normalde emlak sektöründe satılık fiyatları yükselirken aynı oranda kiralık fiyatlarının da yükselmesi gerekir. Yani sağlıklısı budur. Bir evin ortalama bedeli de 20 yıllık kira getirisinin toplamına eşittir. Yani bu şekilde genelde hesaplanır. Bazen 18 hesaplanır, 19 hesaplanır ama maksimum 20 olması gerekir bunun. Yani diğer bir deyişle kiranın 240 katı evin normal satılık bedelini oluşturur. Buna da kira çarpanı denir. Farklı yerden bakacaksak, farklı bir örnek vermek gerekirse aldığınız fiyatın 240'ta birine kirayı verebilmelisiniz ki ortalama bir yatırım olsun sizin için bu. Yani örneğin 960 bin liraya aldığınız bir dairenin 4 bin liraya kiraya verilmesi gerekir. Yani oran budur. Ancak şişen emlak fiyatlarına kiralar eşlik edemediği için artık bu oranı görmek hiç mümkün değil. Siz de kendi etrafınızdaki satılık ve kiralık fiyatlarına baktığınızda bu gerçeği çok net bir şekilde görebilirsiniz.
Evet, ya özellikle İstanbul'da hani bazı şeyler kira çarpanı olmaz atıyorum. Sen Boğaz'daki yalının kira çarpanı diye bir şey yoktur. Orada çok daha farklı değişkenler vardır. Onu hiçbir şekilde 50 yılda 100 yılda karşılamayacağını bilerek oturulur ama böyle herhangi bir İstanbul caddesinde bu böyle fahiş kira çarpanları olmaz. Ha olur mu? Oldu mu? Oldu. Ama ne kadar sürdürülebilir? Ben bu konuda sürdürülebilir olabileceğini düşünmüyorum. Bir noktada piyasa kendi içinde arzı talebi dengeleyecek diye düşünüyorum.
Şimdi
Ha, tabii burada şimdi ya da sen devam et, başka konuya geçecek.
orada şunu söyleyeyim ben. Benim dede mesleği olduğu için yıllarca ben bu işi yaptım. Kira çarpanı demişken bu oran daire tipine göre de böyle değişkenlik gösterir. Biraz böyle şeyleri de söyleyelim. Emlak sektörünün püf noktalarını. 1+1 dairelerin kira çarpanı daha düşüktür. Yani daha avantajlıdır kira çarpanı açısından. Daha yüksek kira verebilirsiniz. 3+1 dairelerin kira çarpanı daha yüksektir. Bunun sebebi de 1+1 dairelerde bir, fiyatlar düşüktür ama kiralar belli bir seviyenin üzerindedir. 2, 1+1 dairelerin giriş çıkış sirkülasyonu daha yüksektir. Kiracılar daha sık çıktığı için piyasa ortalamasına çabuk yetişirsiniz. 3+1 dairelerde ise bir ev fiyatı daha alırken zaten 1+1'e göre kira çarpanı olarak yüksektir. 2, bu tarz geniş evlere genelde aileler yerleştiği için uzun süre otururlar ve ödedikleri kira ilerleyen yıllarda piyasa koşullarının altında kalır. Yani kirayı vermek için eğer bir daire alacaksanız bunun 1+1 olması daha mantıklıdır. Zaten yatırımlık ev alacaksanız eğer benden size tavsiye 1+1 alın. Bir de işin bir de şöyle bir boyutu var. Bir tane 3+1 alacağına iki tane veya 3 tane 1+1 almak likiditasyon açısından da daha mantıklıdır. Sıkıştığınızda 3+1'i satmak yerine 3 tane 1+1'inizden bir tanesini elinizden çıkartırsınız, daha rahat likidite edersiniz.
Hazır konu buraya gelmişken hadi ben de bir örnek vereyim, bir şey söyleyeyim. Bu kira çarpanı en yüksek olan evler Okul yanlarında olan, hastane yanlarında olan, yani mecburen birilerinin gidip öğrencinin hani çok affedersiniz köpek bağlasan durmaz diyeceğimiz evlere fahiş kira istenir üniversite çevresinde.
Yani kira çarpanı düşüktür orada tabii.
Kira çarpanı inanılmaz yüksektir.
Düşük oluyor yani yatırım açısından kirası yüksek olur yani.
Yani yatırım açısından evet tabii kirası yüksek oluyor.
Çarpan düşük olur.
Bu noktada işte yani illa bir yatırım yapacaksanız tabii ki her zaman bu tür mecburi alıcısı olan okul, hastane, devlet dairesi çevresi her zaman daha avantajlıdır diyelim. Nereden nereye geldik? O zaman konumuza biraz daha geri dönelim. Bir de inşaatçılar açısından dönelim bence. Şimdi tabii biz
Evet, ben de şimdi buraya gelmeden evvel bir tane müteahhit arkadaşımla, dostumla, bizim Mete ile çok ayrıntılı konuştum. Verileri aldım. Şimdi onlar tarafından da ben söyleyeceğim verileri, sayıları.
Evet tabii şimdi biz böyle bir düşecek tezimizi ortaya sunduk ama inşaatçılar da kendine göre diyor ki inşaat kaba maliyetine zam geldi.
Onlar da isyanda.
Ortalama işte %40'a yakın bir zam var diyorlar bu bir senede. Peki biz bunu fiyatları yansıtmayacak mıyız? Ve demir fiyatları arttı, işte ne bileyim mermerin fiyatı arttı. O yüzden biz de zam yapacağız, bu fiyatlar düşmez diyen bir grup var. Peki piyasa gerçekleriyle ne kadar olumlu, ne kadar tutarlı bakmak lazım. Ben kabaca hemen şöyle bir örnek vereyim. Şimdi benim 1 milyon liralık bir evim var değil mi? Şu an 1 milyon. Ülkedeki resmi enflasyon ne kadar? Şu an %13 alalım düz hesap. Yani ben şu an aldığım evi seneye bu şartlar altında 1 milyona aldığım evi 1 milyon 130 bin liraya satabilir miyim? Satamam. Şu an öyle gözüküyor. Şimdi bu şekilde ben enflasyon oranında bile evimi satamıyorsam sen ne kadar enflasyon maliyetini fiyata yansıtmış olsan bile piyasada ederi alıcının verdiği kadardır diye bir gerçek var her zaman.
Evet.
Sen istediğin kadar para isteyebilirsin. Maliyetim bu kadar da olabilirsin. Kâr marjım düştü diyebilirsin. Ama o paradan alan yoksa senin belirlediğin fiyatın hiçbir anlamı yoktur.
Evet, şimdi ben bunda hadi o tarafın da verilerini verelim. Madem iki taraflı gidiyoruz, verilerle gidiyoruz. Şimdi onların da rahatsızlıkları var. Demin söyledim, yayını yapmadan evvel müteahhit bir dostumu aradım. Detaylı bir şekilde onlarla kendi durumlarını konuştum. Mesela onların da rahatsızlıkları var. Mesela diyor ki 8 ay evvel benim metrekare maliyetim 2000 TL idi diyor. Bu İstanbul'da Altıntepe tarafında, Bostancı tarafında inşaat yapan bir müteahhit. Benim diyor metrekare maliyetim 2000 TL idi. Şu an diyor metrekare maliyetim 3000 TL. Yani 8 ayda diyor %50 diyor benim diyor maliyetim diyor. Yani metrekare maliyetim arttı. 2020 Ocak'ta demir maliyeti diyor 3100 TL idi. Şimdi diyor bir sene sonra diyor 2020 Aralık'ta aynı demirin maliyeti diyor 5600 TL oldu. Bütün aldığım ürünlerin maliyetinde diyor %40 ile 60 arasında diyor bir artış söz konusu. İşçilikte diyor %20 arttı.
Bu tabii bunu da söyleyelim, iki taraflı bir iş bu. Bu da üreticinin ortaya koyduğu gerçekler.
Hı hı.
Ama tabii sen de demin söyledin, ortada şöyle bir durum söz konusu. Malın fiyatını satan belirlemiyor. Yani satan ne kadar isterse istesin, neticede alıcının verdiği fiyat geçerli. O sebeple maliyet ne kadar artarsa artsın bir yerden sonra alıcının dediği olacağı için ben bu taraftaki bu verileri de doğrudur, haklıdır, bir maliyetlerde artış vardır ama bunu aynı oranda fiyatlara yansıtmaları pek mümkün değil.
Evet, keza bununla alakalı hani bir dipnot haber vereyim ben. Geçen denk geldim. Onu da almıştım bu videoyu çekeriz diye. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu Emlak Katılım Bankası, Emlak Konut Gayrimenkul İşbirliği ile beraber inşaat malzemelerinde böyle %100 yerli üretim sağlama projesi diye bir projede başlattı. Özellikle bu TOKİ evlerinde kullanılacak malzemeleri %100 yerli yapıp maliyeti bir %15-20 düşüreceklerini iddia ediyorlar. Bu da böyle TOKİ tarafında böyle haberler var.
Yani olması gerekir. Ne kadar doğru ne kadar yanlış ama neticede bizim ülkemizin ekonomisi ciddi anlamda inşaata dayanıyor ki ben bunu çok doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Ama bu kadar inşaata dayanıyorsa yerli üretimin burada desteklenmesi tabii ki gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi evet, biz tabloyu özetledik. Peki 2021 yılında emlak fiyatları ne olacak? Şimdi bütün bunları ben kendi fikrimi söyleyeyim. Üst üste topladığımız zaman yüksek faiz ortamı ve gerçekten geçtiğimiz yaz itibariyle oluşan köpüklü fiyatları göz önünde bulundurursak 2021 yılında ev fiyatlarının sert yükselişler yapması açıkçası bana hiç mantıklı gözükmüyor, mümkün gözükmüyor.
Hı hı.
Türk lirası paritesinde yükselişler olacaktır. Ancak dolar ve altın paritesi karşısında ev fiyatlarının 2021'de ciddi bir düşüş yaşaması oldukça muhtemel. Tabii burada şunu da söylemekte fayda var. Nakit parası olanlar için eğer oturmalık bir ev almak istiyorlarsa güzel bir ev alma dönemi olabilir. Benim bulunduğum bu bölgede, yani Bağdat Caddesi'nde çantacı diye tabir ettiğimiz kişiler 2017 yılında çok modaydı. Hatta böyle ana haberlere falan çıkardı bunlar. İşte çantacılar, çantacılar, çantacılar. Kimdir bunlar? Emlak sektörü krize girdiğinde evler müteahhitlerin veya normal satıcıların elinde kaldığında bu çantacılar ellerinde çantayla gelirler. Nakit para verip yarı fiyatına evi almaya çalışırlar. Ve genelde de alırlar. Yani öyle bir kriz olduğunda müteahhit zararına da olsa artık vermeye çalışır. Çünkü müteahhitin kredi borcu var veya normal ev satmak isteyene para lazım. Satamıyorsan alıcı belirliyor piyasayı. Başka alıcı yoksa mecbur satıyorsun. O yüzden nakitte duranlar için 2021 yılı gayrimenkul konusunda çok güzel fırsatlar barındıracaktır diye düşünüyorum.
O zaman ben de toparlayayım 2021 beklentilerimi.
Tabii.
Öncelikle markalı konut dediğimiz bilmem ne kent, çok o meşhur hepimizin bildiği müteahhitleri yaptığı evler, siteler, onlarda herhangi bir fiyat düşüşü olmasını beklemiyorum. Eğer ben böyle büyük bir projeye gireceğim diyorsanız açıkçası çok da bir fiyat değişimi olmaz. Neden? Onlar zaten satacağını o düşük faizler döneminde yüksek fiyattan satarak kendilerini ihya ettiler. Bu noktada peki hangi evler düşecek?
Şahısların satacağı, insanların satacağı, bu işsizlik olur, insanlar her gün iş kapatıyor, Covid yüzünden batanlar çok fazla, işini kaybedenler çok fazla ve bir noktada veya tabii ki kredi ödemeleri geldiğinde kredisini ödeyemeyecek kişiler çok fazla olacak. 2021 yılı bu şekilde şahısların ciddi manada fiyat kırarak ev satmak zorunda kalacağını düşünüyorum ben. Özellikle Şubat, Mart, Nisan döneminde. Yani ev almak için ideal dönemin Şubat, Nisan arasında ve direkt olarak şahıslardan alınacak evlerde olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra sıfır, yani müteahhitten alınacak evlerde bir fiyat düşüşü olmasa bile fiyat yükselmesi de olmayacaktır. Zaten şöyle bakmak lazım. Ülkedeki enflasyon belli. Eğer enflasyon oranında o eve zam yapılmamışsa sen zaten o evi ucuza almışsın, indirimli almışsın oluyorsunuz. Ve yeni yılda da zaten bir enflasyon zammı evlerin görmeyeceğini düşünüyorum. Burada tabii ki şeyler olacaktır. Tuzu kurular dediğimiz, girip sahibinden evi 1 liralık evi 1,5'a koyup da pazarlıkla 1,4'e satmaya çalışan emlakçılar olacaktır. Veya yurt dışında keyfini yaşayıp da evinin fiyatını dövizle belirleyip dolar arttıkça evinin fiyatını arttıranlar olacaktır. Ama bunlar çok ciddi bir miktarda azınlık. Bu sektörde tutturabildiğine oldukça yoğun olduğu için bu tür belli bir kitlede olacaktır. Bunlara rağmen bir şekilde özellikle ortadaki ev sayısı yani arttıkça, satılık ilan sayısı arttıkça Şubat, Mart gibi ev almak için en ideal dönem olacağını düşünüyorum.
Evet, ben de 2021 ilk çeyreğinin çok güzel fırsatlar barındıracağını düşünüyorum. Aynı fikirdeyim seninle. Orada kapatmadan evvel şuna da bir parantez açmak gerekir. Özellikle İstanbul gibi bölgelerde bir deprem gerçeğimiz var. Bu deprem etrafta görüldüğü zaman insanlar psikolojik olarak eski evlerden soğuyor. Yeni binaların, sıfır dairelerin veya deprem sonrası yapılmış binaların ederi artıyor. 2021'de buna da dikkat etmek gerekir. Allah korusun. Ülkemizde gerçekleşecek bir deprem. Tabii buna Allah korusun diyelim yani en son temenni ettiğimiz bir şey.
Tabii.
Ama İstanbul'da olması şart değil. Mesela İzmir'de olan deprem İstanbul'daki arzı talebi çok değiştirdi. Yine sıfır dairelere, deprem sonrası dairelere fiyat arttı. Türkiye'nin herhangi bir yerinde olacak bir deprem yine sıfır dairelere olan talebi arttıracaktır. Aynı şekilde eski dairelerin de fiyatını aşağı doğru itkileyecektir. Bu tarz ince nüanslara da emlak sektöründe dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Peki Altuğ, eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, bence gayet net bir şekilde anlattık. Beklentilerimizi, sebepleri, sonuçları izleyicilerimize aktardık.
Peki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere, bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.